Şimdi oha, sinek var. Burayı sonra toplayacağım. Aa, aa, aa. Mükemmel bir tepsi. Aa, yeter yeter. Pı! Ağzıma girdi. Ben fırını açmadım. No. Ay. No. No. Merhaba, ben Ayşe. Bugün size trileçe yapacağım. İlk önce malzemelerimiz. Her zamanki gibi gizli formülüm. Ee, trileçe kek tozu. Ardından üç yumurta ve e, yarım bardak su. Sonra bunları çırpacağız. İlk önce malzememizi açalım. Bir bıçak yardımıyla. Şimdi devam ediyorum. Malzememiz üç yumurtaydı galiba. Bir dakika. Evet, baktım üç tane yumurtaymış. O zaman kıralım. Ee, bir, iki, üç. Ee, bu arada unutmadan fırını yüz seksen dereceye açacağız. Şimdi hemen açayım unutmadan. Sonra unutuyorum çünkü. Ee, evet, fırını açtım. Şimdi üç yumurta kırmıştım. Bir de yarım su bardağı su döktüm. Şimdi mikser. Ee, önce düşük ayarda bir süreç yapacağız. Sonra yükselteceğiz. iki üç dakika kadar falanmış öyle. Evet, başlıyorum. Şimdi ayarını yükseltelim. Yeterli bence. Yeterli mi? Yeter ya. Tamam. Ee, şimdi şunu yapacağım. İlk olarak bir borcam çıkarttım. Bunu yağlamam gerekiyor. Sıvı yağ kullanacağım. Ağzıma girdi. Biraz bir parça döktüm. Yeter herhalde. Yağı, yağı yayacağım. Bir havlu kağıt mantıklı olabilir. Evet, havlu kağıt. Yayalım bakalım. Bence çok döktüm galiba. Emin değilim ama. Kekimizin malzemesi hazır. Bunu borcama dökeceğim. Ta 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 ta. Çok eğlenceli gözüküyor.
Kek malzememizi e, tabağa koydum. Borcama koydum. Şimdi fırına atacağım. E, keki fırına koydum. Şimdi bir süre bekleyeceğiz olmasını. Evet, kek oldu galiba. Şimdi çıkartacağım. İlk önce e, eldiven. Bir dakika. İşte eldivenim tam olarak burada. Şimdi yine suratıma böyle bir buhar çarpmaması için yukarıda duracağım. Bakalım. Oha, bu ne? Kapan, kapat. Çok sıcak. Ta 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 ta. İşte burada oldu. E, gayet tatlı gözüküyor. Şimdi bu, bu bir köşede kendi başına takılacak. Böyle soğuyacak. Biz de o sırada e, içine böyle şey malzeme yapacağız böyle sütle. Şimdi trileçenin iç malzemesini yapacağız. Bunun için gerekli olan şey tabii ki de hazır tozu. Tam olarak burada. Şimdi bunu dökeceğim. Ee, hazır tozun dışında dört bardak süt koyacağım. bir, iki, üç, dört. Evet, e, dört bardak sütü boşalttım tozun üstüne. Şimdi bir adet çırpıcıyla böyle pıt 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 çırpıyorum. Çözünene kadar. Oldu galiba. Yeterince çırptığımı düşünüyorum. Şimdi Trileçe burada kendi halinde takılıyordu. Ay, hala sıcak. Güzel gözüküyor. Şimdi ihtiyacımız olan bir çatal. Bu çatalla böyle trileçenin içini açacağım. Sonra buradaki hazırlamış olduğum sosu bu deliklere fışkırtacağım. İnşallah becerebilirim. Evet, hepsini döktüm. İnşallah emer. Çünkü şey gibi gözüküyor şu anda. Sadece süt görüyorum. Neyse, bu e, bir süre kendi halinde böyle takılsın. Biz de bekleyelim. Evet, e, kek sütü emdi sanırım. Şimdi ben bunu buzdolabına koyup sonra geliyorum. Evet, şimdi sırada karamel sosu var. Bunun için yine toz karışımı. Bir bıçak yardımıyla bunu da açacağım. Tozun üzerine e, büyük boyutta iki çay bardağı su. bir, iki. Şimdi bunu ocakta kaynayıncaya dek karıştıracağız. Gittikçe koyulaşıyor.
Evet, e, kaynamaya başladı ama kaynadıktan sonra da böyle bir iki dakika falan karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, artık altını kapatabilirim galiba. Bunun oda sıcaklığına gelmesi gerekiyor. Ee, kabuk tutmaması için birazcık karıştırabilirsiniz. Devam edebiliriz. Evet, e, aslında karamel sosunun böyle iyice soğuması gerekiyor ama ben bekleyemiyorum. E, çok soğumadan dökeceğim galiba. Trileçeyi çıkarttım. Şimdi karamel sosu. İşte burada karamel sosu. <clears throat> İşte burada karamel sosu. Şimdi bunu böyle döküyorum galiba. Evet. Ha. Trileçemizi yaptım. Tam olarak şu şekilde gözüküyor. Ee, servis etmeden önce birkaç saat buzdolabında soğutabilirsiniz. Afiyet olsun.